Sevgili Habil, Arapça kökenli olan isminiz Habil, Hazreti Adem'in oğullarından Kabil'in kardeşidir. Kabil tarafından öldürülmüştür. Yeryüzünde ilk öldürülen kişidir. İlk bak- bakışta sağlam bir karaktere sahip olduğunuz anlaşılır. Yetenekli ve güçlü bir yapınız var. İşkolik ve başarı odaklısınız. Daima önde olmayı istersiniz. Para kazanmak, servet sahibi olmak en büyük arzunuzdur. Zaten disiplinli olan yapınız sizi zirveye kolayca taşır. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ön sezileriniz kuvvetlidir. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı kaybetmezsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir yapıdasınız. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İsminiz size hızlı ve çözümleyici bir zihin veriyor. Çok yönlüsünüz ve hayal gücünüz güçlüdür. Bununla birlikte bağımsızlık, pozitiflik, eylem ve ilerleme dürtüsü doğanızda çok güçlüdür. Onları kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Engellendiğinizde veya hareket özgürlüğünüz kısıtlandığında yoğun bir sinir reaksiyonu yaşarsınız. Depresif ruh halleriniz özellikle sizinle en yakın ilişkide bulunanlar olmak üzere herkese karşı tutumunuzda yakıcı ve savaşçı olmanıza neden olabilir. Değişim, seyahat ve yeni deneyimler istersiniz. Rutin işler, monotonluk ve ayrıntılar size uygun değildir. Kişisel ilişkilerinizde uyum sağlamak için daha rahat ve cömert olmalı, anlayış ve hoşgörü geliştirmelisiniz. Hepsinden önemlisi çok açık sözlü ve fikirli olmaktan kaçınmalısınız. İsminizin etkisi sizi iş dünyasında çok ileri götürse de sağlığınıza ve mutluluğunuza zarar verebilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci at gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve İsim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.